Boşalması bekleniyor.
Bayrama sayılı günler kaldı. Herkese alışveriş telaşı sardı. Özellikle de çocukları. Bayramlık alışverişini hesaplı bir şekilde yapmak isteyen anne babaların adresi Yeşilköy'de açılan fuar oldu.
Bayram alışverişi mi yapıyorsun?
Evet, bayram, okul. Ya her şey için geldik bugün.
Neler var listede?
Kıyafetler, ayakkabılar. 3 tane çocukla geldik. Vallahi bilmiyorum. Baba yandı. <laughs>
Liste uzayıp gidiyor. Bayramda kesenin ağzı yine çocuklar için açıldı.
Vallahi iki tane çocuk var ortada. İşte pantolon, gömlek, tişört. Yani bitmiyor, eksikler bitmiyor.
Kurban Bayramı'na sayılı günler kala CNR Expo'da açılan indirim fuarı anne babaların yüzünü güldürdü. Bayramlık kıyafetler özenle seçildi.
Bayramda pembe pantolon aldım. Pembe pantolonumu giyeceğim.
Elbise almayı düşünüyorum.
Pembe, yeşil, kırmızı. Hiçbir kız çocuğunun hayır diyemeyeceği elbiselerin fiyatları 10 ila 60 lira arasında değişiyor.
Normalde piyasada 60 milyon lira, 70 milyon lira fiyatı ama şu anda burada 40 milyon lira.
Fuar sadece çocuklara hitap etmiyor. Büyükler için de seçenek çok. Hesaplı bir bayramlık satın almak için öyle mağaza mağaza gezmeye gerek yok. Fuarda pantolonlar 30 liradan satılıyor. Eğer bu bayram tercihinizi gömlekten yana kullanacaksanız onlar da mağaza fiyatının kat ve kat altında 15 liradan satılıyor. Eğer ben elbise istiyorum diyorsanız onlar da yarı fiyatına kadar düştü. Bu elbiselerin fiyatları 20 lira. Eğer kazak almayı düşünüyorsanız da onlar da 30 liradan satılıyor.
Pardösü aldım, pantolon aldım, eşime gömlek alacağım.
3 ceket 199 lira. Takım elbise kombini yapmaksa hepsinden ucuz. Eğer bu bayram tercihinizi takım elbiseden yana kullanacaksanız fuara gelerek bu alışverişinizi çok hesaplı bir şekilde yapabilirsiniz. Pantolonların fiyatları 30 lira. Burada görmüş olduğunuz değişik renkteki ceketlerle bu pantolonları kombinleyebilirsiniz. Ceketlerin fiyatı da 60 lira, yani 90 liraya takım elbisenizi fuardan çok hesaplı bir şekilde satın alabilirsiniz.
Tişört aldık 3 tane. Bir tane de kapri aldık.
İnce elendi, sık dokundu. Zevkine ve bütçesine uygun bayramlığı bulan almadan gitmedi. Kaç parça aldınız?
6 parça.
Ne kadar ödeyeceksiniz bunlara?
45 lira.
Bunlardan bir tanesi babam için, üç tanesi benim için.
Beğendiniz mi elinizdeki ayakkabıyı?
Beğendim ayakkabıyı. Güzel bir ayakkabı. Tam kışlık giyebileceğim mevsimlik bir ayakkabı. Çok da fiyatlar da uygun.
Yeşilköy CNR Expo'daki alışveriş bayramı 22 Eylül akşamına kadar açık olacak.
İslam dünyası kutsal topraklarda yaşanan vinç kazasını üzüntüyle izledi. Facia.